Herkese merhaba. Bugün sizlere Galactic Odyssey adlı oyunumuzu tanıtacağım. Oyunumuzun ana ekranında 3 tane buton var ve bu buton oyuna başlama butonu, bu buton Options butonu, bu butonun yanında buna bastığımız vakit yanında bir tane slider çıkıyor ve bu slider'la ses düzeyini ayarlayabiliyoruz. Bu buton da oyundan çıkma, yani quit butonu. Oyunumuza geçelim. Aslında biz küçük bir astronotun hikayesini yapmaya çalıştık bu oyunda. Yani ne demek istiyorum? Astronotumuz gezegenden gezegene yolculuk yapıyor ve biz de aynı anda bu serüveni onunla birlikte yaşıyoruz. Oyunumuzda ara ekranda küçük bir geçiş sahnemiz var. Hemen okuyalım. Bir astronot olarak yaşanabilir bir gezegen arayışı için uzaya gönderildin. Ama yıllardır uzayda hiçbir gezegen bulamadın. Ta ki uzay gemin yeni bir gezegen bulana kadar. O gezegene gidip yaşamak için uygun olup olmadığını kontrol etmen gerek. Evet. Oyunumuzun ara sahnesi bitti ve uzay gemimizde şu an yolculuk yapıyoruz. Meteorları patlatıyoruz. WASD tuşlarıyla hareket ederken aynı anda meteorları Space tuşuyla ateş ederek patlatabiliyoruz. Eğer bir meteora değdiğimiz zaman değersek gördüğünüz gibi sol üstteki can barımız bir azalıyor. Ve değdiğimiz zaman da 2 saniye boyunca yenilmez oluyoruz. Yani ne demek istiyorum? Hasar almıyoruz. Evet, şu an yeşil gezegene geldik. Şöyle atlayalım. Coinlerimizi alalım şu şekilde. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor arada sırada ve sol taraftan da bir tane rüzgar esiyor. Bu şekilde düştüğümüz zaman karakterimiz spawn noktasına tekrar canlanıyor. Eğer 3 canımız da giderse bu şekilde karakterimiz ölüyor ve restart ekranı geliyor. Restart butonuna tekrar bastığımız zaman şu şekilde tekrar aynı level'da canlanıyoruz. Evet, bekleyelim. Şu şekilde zıplayalım. Aynen. Bu şekilde geçtik burayı da. Diğer taraftan rüzgar esiyor. Bu bizi yavaşlatıyor aslında. Evet. Şöyle level'dan yukarı doğru geçelim. Bu platformlar hareket ediyor ve bizim de hareket etmemiz lazım düşmememiz için. Yan taraftan rüzgar geldiği için de aslında gitmek birazcık zorlaşıyor. Uzay gemisine dokunduğumuz anda ara gemi tekrar uzay gemisine farklı bir gezegene doğru yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta amacımız çöl map'ine gidebilmek. Yani çöl haritasına gidebilmek. Göreceksiniz. Şu şekilde yolculuk yapıyoruz ve çöl haritasına geldik şu an. Bu haritada özelliğimiz aslında güneş çok sıcak olduğu için bizim bulutların altında durmamız gerekiyor. Bulutların altında durmaktan kastım Şuradaki gördüğünüz gibi astronotun bulunduğu beyaz alan. Beyaz alan aslında bizim gölgemiz. Bu gölgenin içinde bulunduğumuz vakitte güneş bizi yakmıyor. Ama eğer dışarı çıkıp 2 saniye boyunca durursak gördüğünüz gibi karakter hasar alıyor. Şöyle şu şekilde devam edelim yolculuğumuza. Hemen hızlıca gölgelik alanlara geçmemiz lazım. Gölgelik alana gittiğimiz zaman zamanlayıcı sıfırlanıyor ve aslında karakterimiz o sürede dinlenmiş oluyor ve hasar almıyor. Şu şekilde. Burası birazcık zor. Evet. Böylece ilerleyelim. Evet. Şu an buna bastığımız zaman da oyun bitiyor ve oyun bitiş ekranı geliyor. Herkese teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.